Bugün sınavımız var. İlk sınavlarımız başlıyor. Ama ben acayip sakinim. Yani böyle saçma bir sakinlik içerisindeyim. Bence diğer insanların sinirini bozacak bir sakinlik ve hani bilmiyorum. Sanki böyle sınava girmeyecekmişim gibi ya da sınava girsem de sınav hiç önemli değilmiş gibi hissediyorum. Hiç önemli bir sınav değilmiş gibi. O yüzden uyandım ve normal okula gider gibi gidiyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Yani bilmiyorum, bu kadar sakin olmak istemiyorum aslında ama yani bilmiyorum. Umarım diğer arkadaşları çok rahatsız etmez bu şey. Çünkü ben olsaydım, stresli biri olsaydım stressiz birisinden rahatsız olurdum. O yüzden bu biraz gerginlik verici.
Ay çok şey zaten.
Aa.
Şey diyorlar ya, sıfır almak disiplin suçudur.
Ne?
Sıfır almak suç mu? Evet, disiplin değil sıfır alırsan. Adını yazınca 2 puan veriyorlar o yüzden.
Aa, doğru, orada yaz.
Boş.
Ay çok güldüm. Hani bu sınavdan önceki son ders olduğu için genel olarak bakın sınıf böyle gözüküyor. Herkes bir Yusuf Yusuf. Herkes nasıl çalışıyor yalnız.
Evet.
Ben ağlamam ama ya sınavdan sonra. Belli olmaz.
Ben muhtemelen akşam ağlayacağım. <laughs> Bir de bunun açıklandığı gün olacak ya.
O gün ağlayacağım işte, o güne saklıyorum. Bu arada o gün iğrenç. Yani sınava girmek değil de sınavın açıklandığı günü yaşamak daha kötü.
Hayır bak bir şey söyleyeceğim. Bence açıklandığı günden daha da iğrenç olan ne biliyor musun?
3 yazıyor değil mi senin yanına?
Sen 60 alıyorsun.
Arkadaşlar
Sınıf grubuna giriyorsun herkes.
Dışarıda herkes 100 falan alıyor coğrafyada.
Coğrafyadan herkes 85-90 yazmış. Ben 50 ve 50 almıştım. 50.
ben bilerek yazmıyordum. Çok sinirim bozuluyordu. Yüksek alsam da almasam da. Yazmayın oğlum. Herkesin kendine.
Yazmayın.
Etmem lazım dedim.
Bitti.
Bitti. Acayip müzikler çalıyordu az önce.
Bir tane daha başlıyor.
Böyle ben ilk defa duyuyorum.
Az önceki daha komikti ama.
Var ya, ayin müziği gibiydi gerçekten. Konuşuyor. Abi bu güzel.
Güzel.
Bu dün az önceki gibi değil. Kim söylüyor acaba?
Bu güzel, bu güzel, tamam. Problemsiz, hadi gidelim. <laughs> Abi bunları yiyecek misin?
Bence de bu güzel. Yiyemeyeceğim orada ben.
Ben de yemeyeceğim. Bırakalım gitsin ya.
Allah affetsin. Tövbe istifra. Karıştırdım.
İstiğfar.
İstiğfar. Ama doğru yazdım bu arada sınavda. Bu güzel ya, bu güzel.
Ay gözümü ekşidi.
Abi gel şunu da izleyelim bir.
Hocalara geldiğimde çok kolay bu arada.
Sen de şeylere döndün ya. Çok kolay, çok kolay.
Çok kolay değil, yapamam lan. Kalbim. Oğlum çok koştum lan.
Serra. Ben bittim. Bittim. Gerçekten bittim. Tam anlamıyla. Öyle böyle bir bitmek değil yani. Matematik gibi falan değildi. Matematikte biliyordum ben.
Matematikte ben soru çözebiliyordum.
Abi aynen çözebiliyordum ve çözebilmeme rağmen yapamadım matematiği sınavda. Hayır bak sınavdan sonra böyle şey yapacağız. Fizik evrenden silip tarih çalışacağız, tamam mı?
Ya peki onun açıklandığı gün?
Bir de belki gelip okumaz yani. Direkt e-okula girer.
Daha kötü. Abi bu saçma anda bile nasıl espri yapabiliyoruz?
Aa Serra! Serra şaka mı yapıyorsun? Bu ne?
Aa, telefonla vurma.
Bu ne?
Benim de. Ben sınav zamanları bir tık daha mutluydum.
Geldiğinde bildiklerimi falan daha iyi toparlayıp bir şeyler yapıyordum. Şimdi her şey birbirine karıştı.
Çünkü çok fazla ve çok zor. Benim dua edesim var ya.
Edelim.
Bence işe yarar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Allah'ım sen <laughs> gülme be. Bak şimdi bir daha besmele çektim. Diyeceğiz. Arkadaşlar Allah'a şükür. Dua ettim ya, dua etkisi oldu abi.
Aynen tamamen oldu.
19 kere ettim, bir şey söyledim.
Tahmin ettiğimiz kadar kötü değildi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Abi resmen kalbimin üstünden yük kalktı, biliyor musun?
Sen 40 dedin ya, ben orada şoka girdim. Çünkü boş 2-3 tane soru. Tamamen hiçbir şey yapmamıştım. Sen 45 oluyor dedin ya hocaya söyleyince.
Hı hı.
Hoca 50 deyince bir patladı.
Ay ben de çünkü nasıl bu kadar hızlı geçtiğini anlayamadım bir anda. Matematik uygulamalarına gireceğiz. Bizim sıfat. Heyecanlı mısın? Ne düşünüyorsun? Ne bekliyorsun?
Hiç bilmiyorum.
Ha?
Dedim sana abi, inanmıyorsun bana. Görürsün.
Ayşe bana bir şey söyledi ama yanlış söyledi.
Benim teorilerim var. Teorilerim var.
Kafanda kurmuşsun Ayşe.
Git ya. Görürsün.
Öyle bir şey yok. Ayşe'nin dediği olmayacak bence. Bence. Abi olmayacak, görürsün sen de.
Evet görürsün. Bak çekeriz video.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi giriyoruz.
Bugün 3 tane... Ay, o ne biçim sesler?
Bu arada şu an sınav olacağız resmen.
Evet, şu anda alacağım.
Lan matematiğe niye hiç bakmadık?
Biz zekiyiz çünkü.
Hadi bakalım. Ha. Hadi. Serra.
Bir önceki kısımda Ayşe'nin dediği şey çıktı. Bravo Ayşe.
Hadi aç aç kimya çalışacağız. Gel.
Şimdi ama kimyadan önce Osmanlıca var. Ona bir şey yapalım.
Ben gram bakıyorum.